Açık, diğeri sol açıkta oynuyor. İzmir'in Selçuk ilçesinde futbolcu baba oğul İzmir amatör kümedeki Selçuk Efes Belediyespor'da birlikte top koşturuyor.
Baba Serdar Cihanger kırk üç yaşında, oğlu Tuğberk ise on yedi.
Ben sol açık, oğlan e, sağ açık stoper oynuyor. E, herkesin nasip olmayan bir olay. Şu an çok mutluyum. Oğlumla beraber top oynamaktan.
Baba oğul futbolcular İzmir amatör kümedeki Selçuk Efes Belediyespor'da oynuyor.
Allah nasip ederse bir iki sene daha beraber oynarız baba oğul.
Peki oyunda nasıl anlaşıyor musunuz?
Çok iyi anlaşıyoruz ya. Abi kardeş gibiyiz.
Baba oğluyla, oğlu da babasıyla gurur duyuyor.
Babamla oynamak güzel bir şey. Herkes nasip olmaz. Allah herkes nasip etsin.
Baban da pas alabiliyor musun?
Allah abi oynuyor ya.
Oynuyor.
on altı on yedi yaşında gibi. Küçük yaşımdan beri babam sayesinde oynuyorum futbolu.
Evet.
Maç başlıyor, baba Serdar Cihanger rakip takımın kalesine atak üstüne atak yapıyor. Hatta kazanılan bir penaltıyla topu rakip takımın ağlarına göndererek gol de atıyor. Gol sevincini defansa kadar giderek oğluyla paylaşıyor. Tuğberk de babası gibi maçın hakkını veriyor. Rakip takıma defansta göz açtırmıyor.
Aferin lan.